Herkese merhaba. Sağlıklı Beslenme ve Yaşam Dünyama yeniden hoş geldiniz. Evet, her fırsatta sizlere video çekmeye çalışıyorum. Bugün malum sıcak yaz aylarındaki halsizlikten ve yorgunluktan bahsetmek istiyorum. Birçoğumuzu sıcak yaz günlerinde böyle rehavet çöker, halsiz ve kendimizi yorgun hissederiz. İşte sıcaktan uyuyamayız. Böyle kendimizi keyifsiz hissederiz yani. Bunun aslında sebepleri vardır. Bunları yaşamamak için bir takım önlemler alabiliriz. Özellikle yaz aylarında terlediğimiz için vücudumuzdan e, su ve tuz kaybı yaşadığımız için likitlerimizde değişmeler olabilir. E, biz terleme, terlediğimizi düşünmesek bile mutlaka vücuttan bunlar e, bir şekilde gittiği için bunun yerine telafi etmemiz gerekiyor. Bol miktarda sıvı almamız gerekiyor. Sıvıdan kastım tabii ki çay ve kahve değil kesinlikle. Bol miktarda su içmemiz gerekiyor. Ayran içmemiz gerekiyor. E, mutlaka e, maden suyu içelim günde e, iki şişeye kadar. Böyle kendi evde yaptığımız meyve sularından da, şekersiz olarak yaptığımız meyve sularından da faydalanabiliriz. Yani bol sıvı içmek çok önemli. Onun yanı sıra gündüzleri çok böyle güneşin çok dik olduğu saatlerde uzun süre güneşte kalmamamız çok önemli. Özellikle tansiyon hastaları için. Akşam serinliğinde dışarı çıkıp böyle hafif yürüyüşler yapmak çok önemli. Tabii ki beslenmemiz de burada en önemli etken biz bu yorgunluğu ve halsizliği hissetmemek için. E, mutlaka sebze ağırlıklı beslenelim, lif ağırlıklı hafif şeyler yiyelim. Aşırı yağlı, kızartmalı, ağırlık yapan yiyecekler yemeyelim ki tansiyonumuz, şekerimiz falan yükselmesin. E, mutlaka akşamları e, serin havalarda, e, güneşin battığı saatlerde e, normal yürüyüşlerimizi yapalım ki vücut hareketsiz de kalmasın aynı zamanda. E, bol da sıvı içersek, e, su ve dediğim gibi ayran, maden suyu, kefir tarzında içeceklerimizi içersek bu yazın sıcağından, rehavetinden kurtulmuş oluruz. Yani ne yapıyoruz? Sağlıklı beslen, iyi yaşa.